Ey aşıklar, kulağınızı benden yana veriniz. Bazı arkadaşları görüyoruz, cuma namazının farzını kılıp çıkıp gidiyorlar. Her seferde söylemeye hacet yok artık. İnsana bir söz söylenir ya. Kuyunun taşını görmedin mi sen? İp sürte sürte katı taşı eritir ya. Bizim lisanımız ip kadar tesir etmiyor mu? Senin kafan taştan da mı kalın? Affediniz, bu sözlerimden beri kılarım. Teklif ve söylemek mecburiyetindeyim. Söylemesem olmaz. Söylemezsem yarın yevmi kıyamette, huzur-u izzette, Ya Rabbi biz bu adamı bir adam zannettik, peşine gittik, arkasında namaz kıldık, bize hak ve hakikati göstermedi diyeceksin, benden şikayetçi olacaksın. Onun için ben bu şikayetten kurtulmak için size bu ilanı yapacağım şimdi. Her daim söylüyorum. Cuma günleri camiye gelirken gusül abdestiyle gelin. Erken geliniz biraz. Ama bu erkenliği patronun işinden çalarak değil, patronun rızasını alarak. Bir de kaytarıyor herif, namazı kendi hırsından ediyor, ondan istemiyoruz öyle şey, sahtekarlıktan. Resul-i Ekrem diyor ki sahtekarlar bizden değildir diyor. Ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem er-reşşâsu leyse minne, aldatanlar bizden değil, aldatıcılar. Sahtekarlar, aldatanlar insanları bizden değil diyor Peygamberimiz. Kabul etmiyor ümmeti onları. Dürüst olacaksın. Özün sözün dürüst olacaksın. Cuma namazından sonra bir takım sünnetler var. Ve zuhru ahirler var. Beş vakit namaz kılan müminler bunları kılmalıdır. Senin namaz kılmanın Allah'a bir faydası yoktur. Sana faydası vardır. Senin bürakındır, bineğindir namazın. Aşk bineğindir senin namazın. Farz-ı kıldıktan sonra hemen bırak gitme. Beş vakit namaz kılmak nimetine erdinse o zuhru ahırları mutlaka kıl. Beş vakit namaz kılmak nimetine eremedinse, henüz Allah seni huzuruna kabul etmiyorsa, Allah muhafaza etsin ya Rabbi. Konuştuğunuzda çok dikkat ediniz Müslümanlar. Tekrar tekrar ediyorum. Sen zannedersin ki ben kılmıyorum. Hayır, seni kabul etmemişlerdir huzura. Bunu böyle bileceksin yani. Hatta bir vakit namaz kılan bir Müslüman namazı kazaya kalsa ağlaması lazım. Niye yaptım ki ben, Allah benim bugün beni namazımı kazaya bıraktı, huzuruna beni kabul etmedi. Namazım kazaya kalması lazım dedi. İşler bildiğin senin bildiğin gibi değildir öyle. İlmihalde okuduğun gibi değildir. İlmihal müptedilerin ilmihalidir. Onun için beş vakit namazı kılanlar bu zuhur ahırları kılmalı. Kılmayanlar hiç olmazsa gene cuma namazının evvelindeki ve sondaki sünnetleri kılmalıdır. Eksik bırakmamalıdır. Şafii mezhep olanlar farzda borçları varken nevafil sünnet namazı kılamazlar. Onların mezheplerinin imamına göre Hazreti İmam-ı Şafii Rahimehullah Hazretleri'nin içtihadına göre, o da bizim imamımızdır yine. Hak imamdır, gerçektir, ehl-i sünnet vel cemaattir. O öyle içtihad etmiş. Farzda borcu varken bir adamın sünnet kılamaz demiş. Efendim ben Şafii'yim sünnet kılamıyorum dersen kaza namazı kıl. Öde bir parçasını, kıl bir parçasını, yalvar Allah'a. İntizama gireceksin namaz kılarsın. Zevkine sonra doyamayacaksın. İntizamlı, programlı hayat süreceksin. Güneş doğmadan kalkacaksın. Seher vaktinde Allah perdeyi kaldırıyor. Seyret bak. Öyle bir perde ki şarktan garba kadar.
Siyah perde kalkıyor. İste o vakit Allah'tan. Seher vakti bir el açılır da Allah'a, o el Allah'tan borç döner mi? Niye kaybediyorsun bunu? Ömrün geldi geçti. Saçına sakalına ak düştü. Belin büküldü hala bilmem dominada iskambildesin. Bırak bunları, böyle şeyleri. Çocukluğu bırak artık, yeter. Cuma namazından sonra sünnetleri kılarız. Her camide böyle yapmanız lazım. Buraya mahsus değil. Cuma günleri biraz camiye erken gelmeye çalışınız. Ve gusül abdesti alınız. Kokulu şeylerden sonra böyle sarımsak, soğan gibi cemaat arasına girmeyiniz. Öyle şeyleri camiye gelmeyiniz. Gelirsen şayet büyük camilere git, arkalara baskı, uzakta kıl. Ümmeti Muhammed'i incitme. Acaba anlatabildim mi? Ya Rabbi tebliğ ettim, şahit ol. Namazlarınızı mutlaka evlatlarım, gençler size söylüyorum yavrular. Böyle biz biraz daha yaşlanalım dedim. Hemen erkek çocuklarına 12 yaşında, kız çocuklarına 9 yaşında namaz farz. Namaz bir ibadettir ki zevkini buradan atmaya imkan yoktur. Ancak tadan bilir onu. Ama tembellik, kokmuşluk, bunlar bizi bu işten men eder? Başta iblis men eder. Sonra kılarsın canım. Birazdan kılarsın. Daha yaşın ne? Biraz dünyadan hevesini al. Bir de bir gün kalırsın meyhanede, şişenin başını devirirsin oraya. Allah muhafaza buyursun.